İblis emotları çizeceğiz. Ankara viskisi. Türkiye'nin ilk ve son viskisi. Her yer viski. Kafa yiyeceğim. Her yer viski bro. Her yer viski. Kiralık lan, ne satılığı? Benim götüm o kadar geniş değil. Yani olma, yırtar yani. Satın alamam, kiralık.
Ankara viskisi bin dokuz yüz altmışlı yılların başında üretimine başlayan, iki binli yılların sonunda da üretimi duran, e, Türkiye'nin ilk ve maalesef
Sibir yirmi beş kırk beş Prime üçüncü ayını kutlamış. üçüncü seviye bir iblis olmuş. Yeni yıla girerken iblisliğimi tazeleyelim demiş. Aynen. İblisler iki bin yirmide buff alacak. Ölmeyeceğiz. Uzaylı istilasının olacağının bilgisini zaten biliyoruz. İblisler Birliği olarak bunu aldık. Geliyorlar. Yapacak bir şey yok. Ee, bakalım. Evet, bu videoyu izleyeceğim. Bu video esnasında gelen abonelikleri video bittikten sonra okuyacağım. Videoyu bölmek istemiyorum.
son viskisi.
Şimdi Ankara viskisinin hikayesi çok ilginçtir. bin dokuz yüz elli yedide yanılmıyorsam, yani ben iki yaşındayken e, ilk e, damıtılıyor. Ve o dönem için çok ilerici bir girişim. Çünkü şöyle düşünelim, yani Japon viskilerini bir yana koyarsak İskoç, Amerikan, İrlanda viskilerinin dışında dünyada e, şu anda çok satılan Tayvan viskileri falan dahi ancak seksenlerde doksanlarda üretilip popülerleşmeye başladılar.
Viski alacaksınız değil mi beyim? Almak ne demek ulan, içeceğiz be!
Tabii Türkiye'de viskinin popülerleşmesinde filmlerin çok büyük rolü vardır.
Hadi be baba.
Türk filmlerinde viskinin yer aldığı sahnelerin sayısını ben şu anda hatırlayamayacağım bile. Türk filmlerinin bilirsiniz altmışlı yetmişli yıllarda özellikle o siyah beyaz işte Ayhan Işık, Belgin Doruk'un oynadığı filmlerde ana konu her zaman fakir genç ile zengin kız veya e, tersi. Dolayısıyla filmlerde mutlaka bir fabrika
Bu arada videoyu durdurup bir şey söylemek istiyorum. Bu esnada Parzival Ordu'ya hoş geldin canım benim. Teşekkür ediyorum. Ee, tasarımlarımı modum olan Bahadır yaptı aynı zamanda. Ee, logo tasarımı da Berkay Güney'e ait. Benim bir arkadaşım. Aynı zamanda çok başarılı bir grafiker kendisi. Neyse. Benim vereceğim e, bilgi şu. Benim gerçekten viski kültürüm yok. E, alkol tüketmeyi severim. Ama tüketmeyi severim. Yani hani böyle götümle içmeyi değil de keyifle içmeyi severim. Genellikle kokteyl tüketiyorum. İçki içmek gösterildiği kadar korkunç ve kötü bir şey değil arkadaşlar. Bokunu çıkarmak kötü bir şey. Tadında içtiğin zaman sadece anılarınıza küçük bir ee, plus katar. Budur yani. İçmeyecekseniz tabii ki içmeyin. E, muhteşem bir şey alkol almamak ya da sigara içmemek. Evet, ama ben tüketiyorum. Bunu da söylemek istiyorum. Çünkü bugün apayrı bir samimiyet günüm. Bugün bana ne sorarsanız cevaplayacağım falan. Huxel Prime'da yirmi beşinci seviye bir iblis olmuş artık, yani kadim ya. Bu adam artık yani kadimleşmiş bir iblis. Zindanlar çok karanlık ve acımasızdı. Senelerce daha güçlü bir iblis olmak için kastım. Yorgunum ama duramam. Zindanlara geri dönüyorum. Huxel. Vurduğun iblis tek yesin canlarım benim. Kaç santim? on yedi nokta altmış iki.
Fabrikatör olurdu. Pavyon sahneleri, kulüp sahneleri olurdu. Ve orada da tabii e, su gibi viski içilirdi. Bunu gören insanlar da tabii e, aa, viski içmek iyi bir şeymiş şeklinde viski içiyorlardı. Hatta çok filmin afişlerinde dahi e, viski şişelerinin e, olduğu vakidir.
Ben viskiyi tercih ederim.
Ankara viskisi adını üretimin yapıldığı Ankara Bira Fabrikası'ndan alıyor. E, Profesör Doktor Turgut Yazıcıoğlu
Bir durun lan, hızlı soru cevap yaparız. Sakin olun. Hızlı soru cevap yaparız. Şu video bir güzel bitsin. Hızlı soru cevap yapacağız. Tamam. Madem bu kadar istiyorsunuz hızlı soru cevap yapalım.
E, ilk defa denemelere başlıyor. bin dokuz yüz elli altı yılında ekipman getirtiliyor, işte ham madde sağlanıyor ve çıkış noktası e, yabancı ürüne döviz kaçışını engelleyebilmek. Tabii süreci yürütebilmek için Gaziantep'te e, bakır imbikler yaptırılmış. Yine Türkiye'de ustalara, fıçı ustalarına fıçı ürettirdiklerini biliyoruz. Aynı zamanda da Fransa'dan da e, fıçılar getirtilmiş, içleri yakılmış. Büyük viski üretimi yapılan ülkelerde nasıl bir süreç izleniyorsa birebir aynı süreci izleyebilmek için e, bir bant kurulmuş ve üç yılın sonunda e, viskiler tadılarak e, piyasaya verilme kararı verilmiş. Ankara viskisi tabii üretilmiş, fıçıdan çıkmış. E, elbette ilk üretenler işte Hamit Bey, Turgut Bey filan tadına bakıyor tabii ki yaptıkları viskinin. E, bir e, heyet topluyorlar, gazeteciler davet ediliyor. Yurt dışında nasıl disiplinli yarışmalarda bir viski tadımı yapılıyorsa bir İskoç viskisi, bir Amerikan viskisi, bir e, işte bizim viskimiz böyle kör tadım yapılarak e, işte puan veriliyor. Onun sonucunda bir rapor olarak sunuyorlar. Ürettiğimiz viski e, yurt dışında üretilen bazı ithal viskilerden de daha yüksek puan almıştır diye. Dönemin e, şartları düşünüldüğünde yılın bin dokuz yüz
Fumarank e, Prime üçüncü seviye bir iblis olmuş. Çok teşekkürler. Teşekkür ediyorum abone olduğun için, desteklediğin için. İnanılmaz.
altmışlar olduğu düşünüldüğünde, daha dünyada viski tadımı kavramı yokken hani Ankara'da böyle bir etkinliğin yapılıyor olması e, çok çok etkileyici.
Başım ağrıyor hala ya.
Ankara viskisinin tabii e, bir şehir efsanesi olan meşhur bir hikayesi var. Ali Sirmen'in anlattığı. İlk yapıldığı zaman işte İskoçya'dan uzmanlar getirmişler, tattırmışlar viskiyi. Adamlar bakmışlar tadına, çok güzel demişler. Ondan sonra dönmüşler, bu ne ya demişler. <laughs> Yani güzel ama nedir viski olarak e, şey yapmamışlar. O biraz haksızlık tabii, o kadar da e, değil ama yani İskoç viskilerinin, iyi viskilerin olduğu dönemde e, Ankara viskisi, yani onların arasında yer alması zor e, olan bir viskiydi. Fakat tabii işin enteresan tarafı koleksiyonculuk, viski koleksiyonculuğu o kadar yoğunlaştı ki diyelim, çok fazla koleksiyoncu çıktı e, ortaya. Dolayısıyla o zamanlar kimsenin yüzüne bakmadığı şişeler şimdi ciddi paralara e, alıcı e, bulabiliyor.
Tatbiki Güzel Sanatlar'dan mezun olduktan sonra grafik bölümünde o yetmiş yedi yılında tekele girdim.
Donate'lerin hepsine bakacağım. Video çok çekti beni.
Ankara Viski Etiketi benim son çalışmam.
Ankara viski sanıyorum daha az üretiliyordu. Hem satış açısından belki çok satılmıyordu. Çok da bilen yoktu. Rakı çok üretiliyor. Rakı, şaraplar çok üretiliyor. Onlara değer verilirdi. Ama maalesef viskiye çok az önem veriliyordu yani.
Ya açıkçası Ankara viskisinin böyle arandığı, insanların hadi gidelim Ankara viskisi alalım, içelim dediği bir dönem olmadı. Bir şeyin satıp satmamasına tekel çok fazla bakmazdı. Üretirdi. Zaten imkanları vardı, parası vardı, üretirler. Dolayısıyla Ankara viskisi de onun için üretimini çok uzun yıllar sürdürdü.
Şimdi bak. Adamlar uğraşmış, tamam mı? Böyle bir video yapmış. Geçmişte üretilen bir Ankara viskisi adında bir içeceğin, bir alkolün e, geçmişini anlatan Türkiye'nin ilk ve son viskisi videosunu hazırlamışlar. Buraya gelip amına koyayım sikim sikim ne kadar gereksiz bir video deme, izleme. Video gayet güzel, kurgusu gayet hoş, konusu ilgi çekici. Yani bunun nesine rahatsız olduğunuzu gerçekten anlayamadım ben. İzlemeyin lan dana.
Ankara viskisi elli bin litre, yüz bin litre, yüz elli bin litre falan gibi böyle rakamlarda üretilmiş, daha bile fazla. beş yüz bin litre geçiyor mesela kayıtlarda. Çok net bir şekilde görüyoruz ki hani üretimde tutarsızlıklar da yaşanmış. Daha olgunlaşmasını tamamlanmamış
Poza bak İstanbul'a karşı.
viskilerin piyasaya verilmesiyle ilgili anekdotlar var. Bir süre sonra ithal içkilerin, ithal viskilerin Türkiye'ye geliyor olması, işte rekabette geriye düşmeye başlaması gibi sebeplerle zaten yavaş yavaş e, sonu yaklaşıyormuş. Ama onun üzerine zaten bir e, özelleştirme süreci geçiyor. Satın alan firmanın Türkiye'de pek çok viskiyle yer alması Ankara viskisini biraz e, gereksiz kılıyor ve üretimi durduruluyor. Fıçıların bazıları boş, bazıları dolu fıçı. Çünkü içinde viski bekleyen fıçılar da var. E, Fransa'ya satıldığı ile ilgili bir veri var elimizde. O son e, fıçılardaki Ankara viskisi Fransa'ya gitti. Ne oldu? Şişelendi mi? Hani viskisini döküp fıçısını mı kullandılar? O kısmı bilmiyoruz mesela. Orada bir meçhul bir e, fıçı grubu var.
Bence üretiminin kesilmesi yazık oldu. İmbikleri de biliyorsunuz e, Virginia'da bir tane damıtım evi satın aldı onları ve şimdi e, orada e, Virginia Highland diye galiba bir tane e, Amerikan viskisi e, yapıyorlar.
<laughs> Ya Allah'ım yarabbim.
Uzun bir hikayenin acıklı bir sonu oldu yani. <laughs>
İnsan e, üzülüyor tabii, yani bunca emek verdiğiniz şey, bunca insanın ekmek yediği, çalıştığı, özveriyle çalıştığı bir kurumun bu şekilde e, gitmesi. Bence bir özel sektör bunu aldıysa devam ettirmeliydi. Bitirmek yerine daha iyisini yapmalıydı.
Tabii Ankara viskisini bulmak çok zor. Çünkü uzun yıllardır e, üretilmedi. Ve açıkçası koleksiyoncular tarafından bu kadar aranılacağı bilinmediği için de kimse saklamadı da. <laughs> Yani olan şeyler içildi. E, hala belki işte e, yani bazı e,
Beyler evinizde varsa evinizde varsa bulduysanız Ankara viskisi açmayın, direkt satın. O paraya bir sürü alırsınız zaten.
evlerde e, anne, dede vesaire vefat ettiyse onların böyle bıraktığı e, şişeler falan oluyor. E, onların içinden e, bulunabilir. Şahsen benim elimde şu anda yok, e, aramıyorum da ama elimde e, bir şişe olsaydı
Ya haram diyen mi var chatte? Ya anasını satayım, şuraya gelen insanların hepsi perfect Müslüman ya. Alkole haram diyebiliyor. Yani sen git Instagram'da bir sürü kadının orasına burasına bak. Git pornonu izle. Elinde olsa zina yap. Ondan sonra git efendime söyleyeyim insanların arkasından konuş. Kulak kul hakkına gir. Alkol haram beyler. Siktir git. Kendine bak. Pezevenk.
onu tutardım. İki şişe olsaydı birini içerdim, diğerini tutardım. <laughs>
Ankara viskisinin tarihine baktığımızda bin dokuz yüz altmış üçteki yuvarlak lansman şişesiyle başlıyor iş. Çok özel bir şişe. O şişe
Alkol şeylerini ben çok seviyorum. Şişeleri böyle bir çok bazılarının çok karakteristik oluyor ya. Mesela bende şey var. Dur bir saniye. Ha, okey. Sigarayı almam lazım. Sigaram bitmiş de arkadaşlar. Ee, mesela ismini söylersem sıkıntı olmaz herhalde. Reklama girmiyordur. Alkol ismi de söyleyebiliyorumdur umarım yayınımda amına koyayım. Yani böyle bir sıkıntı yoktur umarım. Mesela kimse sevmez ama ben Efes'in tombul şeylerini çok seviyorum. Karakteristik. Yani çok karakteristik olduğu için ben bayağı seviyorum. Bak kamyoncu diyorsunuz mesela. Hayır, kamyoncu değil. Yani ben seviyorum. Şişesini de seviyorum. Tadını da seviyorum mesela. Al işte. Ya abi bir şey diyeceğim. Ne oldu da yani? Abi Efes bir çıkardı biranın şişesinin imajını nasıl bu kadar kötü? Karımı dövüyorum birası. Ben işte içeri içeri girdim çıktım birası falan. Bir yerde girip söylediğin zaman hani insanlar oturuyor falan, gayet güzel bir ortam. Diyorsun ki mesela ben varsa bir tombul şişe Efes alacağım. Millet sana bakıyor. Ne? Nasıl tombul Efes içer? Kesin beyaz atlet giyiyor içine şerefsiz falan. Saçma sapan. Artık üretilmiyor. Galiba. Bir çok az görmeye başladım.
Yakışmadı Barış. Yakışmadı.
Şişeyi bulmak çok çok zor. Onun büyük
Beyaz atlet hiçbir zaman giymedim. O ne?
şişesi bende de hala yok.
Abi.
Arada bir işte kurt başlı bir şişe var. bin dokuz yüz yetmişlerde, seksenlerde yeşil bir şişeye geçilmiş.
Adam hepsini toplamış.
bin dokuz yüz doksanlarda benim de ilk viskim olan, hani markette gidip raftan aldığım viski kırmızı sarı etiketli, altın rengi etiketli. En sonunda bir uzun şişe var. iki bin on iki bin dokuz gibi e, piyasaya çıkan en rahat bulunan şişe tabii en son piyasadan kalkmadan hemen önceki şişe.
Yani İskoç viskilerinin çoğu tek etiketle e, ufak tefek değişikliklerle geldi. Ankara viskisinin şişesi değişti, etiketi değişti. Koleksiyoncular için güzel bir şey bu tip şeyler. Çünkü o zaman her türlüsünü topluyorsun ve birdenbire çok kıymetleniyor.
Şimdi etiket değişiklikleri yukarıdan bizim müdürler talebiyle gelirdi. Halbuki bizim söylememize rağmen işte bunu sürekli değiştirmenize gerek yok. Değiştirirsek marka açısından iyi olmaz. Ama dinlemezlerdi. Habire değiştirirdik. E şimdi tabii biz şaşırıyoruz. O zaman kimsenin değer vermediği, yüzüne bakmadığı ürünlerimiz koleksiyonerlerin büyük paralar ödediği içecekler olmuşlar. <laughs> O bizi şaşırtıyor tabii.
Yurt dışında işte İskoçya'da, İngiltere'de, Amerika'da e, pek çok açık arttırma oluyor şişelerle ilgili. Ankara viskisini de bazı web sitelerinde gördüğüm oldu. Ben her seferinde bu bir koleksiyon ürünü artık bulunmuyor falan dedikçe değeri bir anda artmaya başladı. Zaten az üretiliyordu. Üretimi durdu.
Ya böyle şeyler kıymetli bence. Yani sizi bilmem ama bence böyle şeyler kıymetli şeyler yani.
Elimize kala kala kaç şişe kadar bilmiyorum şu anda kaç şişe var Türkiye'de ama elli şişe, yüz şişe ya vardır ya yoktur.
Kulüp rakı da gördüm ben, evet.
Tabii Türkiye e, Ankara viskisiyle iyi kötü bir tane viskiyi yaptı. Yıllarca yaptı hem de. E, yani Tayvan viski yaptıktan sonra, Hindistan viski yaptıktan sonra Türkiye'nin yapmaması için hiçbir neden yok. Tabii viski çok zor bir yatırım. E sekiz on sene dinlendirmeniz lazım. Bakın ilk Ankara viskisini bile altı sene dinlendirmişler. E şimdi düşünün, bir yatırım yapacaksınız. Dünyanın parasını yatırıyorsunuz ve on sene hiçbir şey satmayacaksınız. on sene devamlı yatırım, yeni yap, mal yap, mal yap, mal yap, mal üret. on sene sonra satmaya başlıyorsun. Bu çok büyük bir finansman gerektiriyor. Öyle bir finansmanı da e, viski işine bağlayacak kişi pek göremiyorum açıkçası.
Avrupa ülkelerinden çok öndeymişiz aslında. Hani keşke onu da devam ettirebilseydik. Şu anda Avrupa viskisi deyince mesela belki akla Türkiye'den Ankara viskisi gelecekti. Ama şu anda akla Fransa'dan, Almanya'dan markalar geliyor. O yüzden kaçırılmış bir fırsat gibi görüyorum bunu. Hani Türkiye'nin adını aslında yurt dışında e, temsil edebilecek güçte bir e, ürün, ürünümüz varmış ve maalesef kaybetmişiz.
Yani sırf alkol olduğu değersiz mi? Yani. Sırf alkol üretme işi olduğu için değersiz mi diyorsunuz? Bu sektörden bir sürü insan ekmek yiyor lan. Bir sürü insan tüketiyor bunu. Bir sürü insan severek ya da sevmeyerek hani bunu tüketiyor yani. Sonuç olarak bu bir sektör, bu bir endüstri yani. Her sektör, legal olan her sektör benim gözümde değerlidir abi.